bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Su Savaşları isimli bir çalışmaları var, raporları, raporu var Birleşmiş Milletler'in ve orada şöyle diyor. iki bin yirmi beş yılından itibaren diyor, Türkiye'nin dahil olduğu bölgede su kaynağının ana kaynağı olan Türkiye Cumhuriyeti ile e, işte o dönemin ülkeleri, yani Suriye ve Irak'tan bahsediyor. E, ve diyor ki bu ülkeler arasında savaş çıkma olasılığı çok yüksek. Çünkü e, hem iklimsel etki sebebiyle hem de artan nüfus nedeniyle Türkiye'nin daha fazla su kullanması bu iki ülkeyi mağdur edecek ve bu iş savaşa kadar uzanacak şekilde bir tehdit içeriyor biçimde bir rapor düzenlenmişti. Ama daha önemlisi bin dokuz yüz seksen yedi, yıl bin dokuz yüz seksen yedi Uğur Mumcu e, çok önemli bir yazı dizisine başladı o dönem. Ve dedi ki Türkiye beş ayrı parçaya bölünecek B O P projesini, Büyük e, Orta Doğu projesini açıklıyorum dedi. İlk o zaman açıklandı arkadaşlar resmi olarak Uğur Mumcu'nun ağzından resmi derken ve şöyle dedi. E, Türkiye beş ayrı, bakın beş, aynen Raif Karadağ gibi beş ayrı devletçiye bölünecek ama bunun temelinde yatan su savaşları, su kaynaklarını mutlaka ama mutlaka Büyük İsrail projesi kapsamında Büyük İsrail'e dahil edecekler. Kuzeyde kurulan bir Kürt devleti ve oradan Türkiye'ye, Türkiye'den de İran'a uzanan Büyük İsrail projesinin içinde Fırat ve Dicle olacak. Bu iki nehir olmadığı takdirde ne ortada İran kalır, şey pardon Irak kalır, ne Suriye kalır, ne de e, şey kalır, İsrail kalır. İsrail'in çok acil su kaynaklarına ihtiyacı var. Bu rapordan yaklaşık şey pardon bu köşe yazısı olarak yayınlamıştı. Elinde belgeler de vardı. Belgeli olarak yayınladı. Yani birkaç tane böyle e, o belge C I A raporlarıydı. C I A'dan aldım diyordu, bilemiyoruz. E, bir hafta sonra da öldürüldü. Bir patlama sırasında öldürüldü biliyorsunuz. E, katledildi. Şimdi bugünkü savaşın temelinde yatan nedenlerden birisi de İsrail'in, bakın İsrail'in şu an evet bir güvenlik kaygısı gibi görünüyor. Saldırıya uğradı, işte karşı saldırıda insanları katlediyor, tamamdır. Ee, hani görüntü bu ama bunun temelinde işte e, bazı kişiler şu an hani iddia diyorlar ya büyük petrol, doğalgaz, kesinlikle o var ama asıl neden büyük su kaynakları. Suyu elinde tutan, suyu elinde tutan gelecekte çok büyük güç kazanır ki Türkiye Fırat ve Dicle gibi devasa iki tane nehrin hem doğduğu yer hem aktığı yer. Yani yapmış olduğu barajlar nedeniyle zaten yıllardır Irak ve Suriye tarafından Birleşmiş Milletler'e şikayet edilen bu ülke Ne yazık ki Uğur Mumcu'nun söylediği gibi gerçekleşirse ki Büyük Orta Doğu Projesi'nin kapsamını şöyle açıklamıştı. Beş ayrı devlet, Türkiye beş ayrı devlete bölünecek ama bu arada Suriye ve Irak darmadağın edilip aynen Rahip Karadağ'ın dediği gibi orada kurulacak küçük e, uydu devletler, Amerika'ya bağlı olacak bunlar diyor. E, bir süre sonra suyu bahane ederek toplu halde Türkiye'ye savaş açacaklar ve Türkiye'ye karşı onları korumakla yükümlü olan Amerika Birleşik Devletleri anlaşma yapacaklar diyor. E, bu nedenle İngiltere ile birlikte Türkiye'ye karşı savaşa girişecek. Bu kadar net konuşuyorum. Şimdi bunların ne komplo teorisiyle ne de hiçbir şeyle ilgisi yok. Bunların hepsi belgelidir arkadaşlar. Geçmişe dönün ve bulun. Şimdi e, bir raporu okuyacağım size. Ondan sonra da e, bu yayını bitireceğim. yirmi iki Mart'ı biliyorsunuz Dünya Su Günü ilan edildi. Boşuna bir su günü e, açıklaması yapılıyor. Kimsenin iplediği yok. Suyu elinde kim tutarsa güç ondadır. Özellikle son dönem görüyorsunuz artık e, insani duygular falan değil. Hangi devlet güçlüyse ibre ondan yana dönüyor. Ama dünyadaki var olan işte suyun, toplam suyun yalnızca sıfır nokta beşini içebiliyoruz. Bakın sıfır nokta beşi içme suyu. Okyanuslar falan su görünüyor ama değil, kullanamıyoruz yani. sıfır nokta beşini içebiliyoruz bütün dünya olarak ve bu suyu paylaşmak durumundayız. Ama küresel ısınma ve iklim değişikliği sebebiyle de bu su kendiliğinden de büyük bir kısmı, işte barajları görüyorsunuz, kaybolup gitmeye başladı buharlaşma nedeniyle, yanlış kullanım nedeniyle. Ki bu yıl, daha doğrusu bu sene ve bundan sonraki senelerde Türkiye'nin işi çok zor. Biz Türk şey zengini bir ülke değiliz, su zengini bir ülke değiliz. Bundan yaklaşık on yıl önce e, yak, e, yıllık su potansiyelimiz yüz on iki milyar metreküptü. Yani e, kişi başına seksen milyona falan bölersek işte bin dört yüz metreküptü. Geçmiş zaman kullanıyorum. Şimdi bu gittikçe düşüyor. E, bu durumda Türkiye su zengini falan değil. Her ne kadar bazı hayalci arkadaşlar konuşsa da evet yeraltı sularımız var. Konya'da olduğu gibi onlarda olduğu gibi çekildi, yanlış sulama nedeniyle boşaltılıyor. E, susuzluğa doğru son hızla gidiyoruz. Bu sene şu an ben İstanbul'dan yayın yapıyorum. İstanbul'da şu an sular bitmek üzere, yüzde yirmi iki lira dayanmış bütün barajlar. Yağan yağmurun hiçbir faydası olmuyor. Çünkü e, bu suyu elde tutacak hiçbir girişim yapılmadı. Herkes yakında olacak seçimlere odaklanmış durumda. Su tasarrufu diye de bir şey yapılmıyor seçimleri kaybetmeyelim diye. İstanbul böyle. Anadolu o da farklı değil. Ee, seçimlerin hatırına salmışlar muslukları, gidiyorlar. Barajlar vuruyor dibe. Özellikle Orta Anadolu çok e, sıkıntılı durumda. İşte biraz rahat olan bölge Karadeniz bölgesi, orası da sellerle boğuşuyor.
<clears throat> Şimdi e, buradan hemen şeye geçiyorum. E, Orta Doğu ülkeleri, maalesef Orta Doğu ülkeleri, Birleşmiş Milletler'in son raporuna geçtim. E, çok yakın gelecekte on yıl içinde su kıtlığıyla yüz yüze gelecekler ve e, su yüzünden, susuzluk yüzünden ölümler başlayacak deniyor. Şimdi aslında e, Nil'in doğduğu topraklar, Etiyopya'yı düşünün. Etiyopya bir baraj yapmaya çalışıyor on beş yıldır ve Mısır her defasında engelliyor, bombalamakla tehdit ediyor. Ki geçen ay, yani yaklaşık işte geçen ay aralarında neredeyse savaş çıkacaktı. Son anda Amerika araya girdi, savaşı engelledi. Mısır saldırganlığını sürdürüyor, Etiyopya'yı tehdit ediyor. Etiyopya su zengini bir ülke olması, yani suyun çıktığı, Nil'in çıktığı ülke olmasına rağmen ne yazık ki susuzluktan kırılıyor. Ee, böyle bir güç dengesinin olduğu yerde eşit hak ve adaletten bahsedilemez. Birleşmiş Milletler'in hani sözünü ettiği kanuna göre, yani Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, yetmiş üç gene o sıralarda aldığı bir karar var. Eşitlikçi yararlanma ilkesi ya da hakkı devletlerin. E, fakat öyle bir şey yok. Yani bu eşitlikçi yararlanma ilkesine göre siz e, suyun doğduğu toprakların sahibi olan ülke diğer e, ülkelerin ihtiyacını karşılamak durumunda. Ama şu anki var olan küresel ısınma, aşırı sıcaklar nedeniyle örneğin Türkiye e, ne yapacak? E, önce kendi halkının ihtiyacını karşılamak durumunda, tarımını. E, tutup o suyu Suriye, Irak'a hepsini akıtamazsın. Daha kısıtlı vermek zorunda kalacak. Bu da problem çıkaracak mı? Çok net olarak çıkaracak. Su savaşları çok yakında petrol savaşlarının yerini alacak. Çok yakın derken iki bin yirmi beş, tıpkı Birleşmiş Milletler'in raporundaki gibi iki bin yirmi beş yılından söz ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, ne yazık ki e, önümdeki bir rapor daha var, onu da okuyayım size. Diyor ki bu Orta Doğu'daki, Orta Doğu'da en büyük e, şu an Afrika'dan sonra diyor, Afrika'nın da önüne geçecek su savaşları. Afrika, Orta Doğu'da büyük felaketleri de beraberinde getirebilir diye çok net bir açıklama var. Bu bütün anlaşmazlıkların temelinde diyor Birleşmiş Milletler raporu, enerji kaynaklarının yerini su alacak. Bu kadar net konuşuyor. Yani anlayacağınız iki bin yirmi beş yılı Türkiye için var olma ya da yok olma yılı olabilir. Yani şöyle, yok olma derken belki de bir savaşın kapısının açılacağı daha diyeceksiniz ki parçalanmış Suriye mi ya da parçalanmış Irak mı? Hayır, onlardan olmayacak ama o kurulan uydu devletleri düşünün ve Amerika'ya sırtını dayandığını. Bunların hepsi Amerika'ya sırtını dayamış durumda ve e, Uğur Mumcu'nun raporunu hatırlayın. Orada kurulan uydu devletler Türkiye'ye savaş ilan edecek, garantörleri Amerika ve İngiltere devreye girecek. Aslında Biraz eksik o rapor. Yani büyük ihtimal Batı demek istedi. Çünkü gördünüz şu anda küçücük bir Gazze için bütün Avrupa'nın donanmaları seferber oldu. Akdeniz'e doğru sefere çıktılar. Suya sahip olan güce sahip olur. Türkiye elindeki iki tane çok önemli nehrin değerini bilmek zorunda. O yüzden Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bizim için çok ama çok önemlidir.